Bu kadın tam araba geçen yola atlayacakken kör bir adam tarafından durdurulur. Kadın şaşırır ve adama kör olmasına rağmen nasıl bunu yaptığını sorar. Adam kadının sorusunu şu şekilde cevaplar. Eşin şu an evde kırmızı saçlı bir kadınla seni aldatıyor. Kadın adamın kendisiyle dalga geçtiğini sanar ancak yine de eve giderek kocasını kontrol etmek ister. Kadın eve gittiğinde kocası bornozla yanına gelir. Kadın kırmızı saçlı sürtüğü arar ancak ona dair hiçbir iz bulamaz. Kadın tam pes etmişken dolabın yanında bir şerit halinde kırmızı saç görür. Kadın hızla dolabı açar ancak bu sadece bir peruktur. Böylece kadın kocasının kendisini aldatmadığını anlar ve sporuna devam eder. Ancak biraz sonra gerçekten de kırmızı saçlı bir sürtük dolaptan çıkar. Bu sırada kadın sporunu yapmaya devam eder ve yine kör adamla karşılaşır. Adama selam verdikten sonra tam yanından gidecekken adam onu kolundan tutar ve gözlüklerini çıkararak kadına doğruyla yanlışı ayırt edebilme iradesini verir. Bugünün akşam yemeğinde kadın eşine yemeği beğenip beğenmediğini sorar. Eşi, yemek gerçekten harika diyerek yanıtlar ve adamın gözleri kırmızı yanar. Kadın sonrasında bu sabah beni aldattın mı diye sorar ve adam hayır dedikten sonra gözleri yeniden kırmızı yanar.